Marmaris Belediyesi sağlıklı ve zinde yaşam için kadınlara yönelik ücretsiz sabah spor etkinliği başlattı. Marmaris Belediyesi Gençlik Spor Müdürlüğü tarafından kadınlar için sabah sporu başlatıldı. Vatandaşların güne sağlıklı ve zinde başlamaları amacıyla organize edilen sabah sporuna ilgi yoğun oldu. Salı ve perşembe günleri belediyenin spor eğitmeni gözetiminde ücretsiz olarak gerçekleştirilen etkinliğe elli kişi katıldı. Yapılan çalışmadan oldukça memnun olduklarını söyleyen kadınlar şunları söylediler.
Çok güzel, herkese gelmesini tavsiye ederim. Hocamız gayet iyi, arkadaşlar çok iyi. E, Sporumuz çok güzel gidiyor. Herkesi bekliyoruz.
Erken kalkan yol alır e, sözü benim gerçekten çok sevdiğim bir sözdür ve e, bu konuda Marmaris Belediyesi'ne e, çok teşekkür ediyorum. Hocamızdan çok çok memnunuz. İnanılmaz mü- muhteşem, mükemmel bir insan. Ücretsiz olması zaten ayrı bir ayrıcalık bizim için. Yani e, Marmaris Belediyesi'nin bu ücretsiz katılımına herkesi davet ediyorum. Buyurun gelin spor yapalım.
Öncelikle Marmaris Belediyesi Sayın Başkanımız Mehmet Oktay'a çok teşekkür ediyorum. Böyle bir olanak bize sağladığı için. Biz bayanlara böyle bir imkanlar sağlanması çok hoşumuza gitti. Özellikle ücretsiz olması çok güzel. Kendilerine ve ekiplerine çok teşekkür ediyorum, çalışanlarına. Bütün bayanları da sabah sporuna bekliyorum.
Gördüğünüz gibi e, yüzme havuzunun üst katında sabah sporları yapıyoruz. Salı perşembe günleri sabah sekiz buçuk dokuz buçuk arası ücretsiz tüm bayanlarımızı bekliyoruz. Biz çok eğleniyoruz, güne enerjik başlıyoruz. Sizleri de bekleriz, kayıtlarımız devam ediyor.